Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir Hoca. Bugün sizlerle beraber ölçme değerlendirme ile ilgili 3. videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Soru çözümü yapacağız. Ne göreceğiz bu sorularda? Ölçmenin türleri, doğrudan ölçme, dolaylı ölçme, türetilmiş ölçme ve ölçmede sıfır. Arkadaşlar mutlak sıfır ve doğal, yani mutlak sıfır, doğal sıfır ve arkadaşlar bağıl sıfır, yapay sıfırı göreceğiz. Gelin hemen hızlı bir şekilde sorularımızı çözerek konumuza başlayalım. Anaokulunda öğretmenlik yapan Özgü öğretmen çocuklarına nesnelerin ağırlıklarını somut olarak göstermek ister. Yani arkadaşlar, yani nesnelerin somut olarak göstermek ister. Bu doğrultuda sol eline aldığı su şişesi ile sağ eline aldığı cep telefonunu karşılaştırır. Su şişesinin daha ağır olduğunu öğrencilere gösterir arkadaşlar. Ölçme türü hangisini kullanmış diyor arkadaşlar. Şimdi bakın bir tarafta ne var arkadaşlar? Su şişesinin ağırlığı var ve bir tarafta ne var? Cep telefonunun ağırlığı var arkadaşlar. Yani ne yapmış aslında öğretmen? Ağırlığı ağırlıkla ölçmüş arkadaşlar. Hatırlayın. Demiştim ki arkadaşlar bir özelliği benzer nitelikteki bir özellikle arkadaşlar kıyaslarsam, karşılaştırırsam buna ne denir arkadaşlar? Kesinlikle doğrudan ölçme denir arkadaşlar. Doğrudan ölçme. Eğer ki aynı özelliği farklı bir özellikle karşılaştırıyorsam dolaylı ölçmeydi. Dolayısıyla arkadaşlar burada benim cevabım ne olmuş oldu? Doğrudan ölçme, yani Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Bir daha tekrar ediyorum. Su şişesinin ağırlığı ile cep telefonunun ağırlığını ne yapmış? Karşılaştırmış arkadaşlar. Evet, hemen yeni bir soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Aşağıda verilen örneklerden hangisinde kullanılan ölçme türü diğerlerinden farklıdır? Bu tarz sorular da biliyorsunuz çok geliyor arkadaşlar. Ne demektir? Demek ki 4 tanesi aynı, bir tanesi farklı arkadaşlar. Okula yönelik tutumun belirlenmesi arkadaşlar, ilgi, tutum, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Dolaylıdır. Bakın dolaylı, unutmayacağız arkadaşlar. İlgi, tutum bu dolaylı. Akademik başarı. Hocam ben akademik başarıda unutmayın demiştim ki yine eğitimde kullanılan her türlü test, sınav, akademik başarıyı belirleme nedir arkadaşlar? Yine dolaylıdır. Bu da dolaylı. Devam ediyorum. Kişilik özelliklerinin belirlenmesi. Arkadaşlar kişiyi ben bakıp da sen iyisin sen kötüsün gibi belirleyebilir miyim? Belirleyemem. Kişilik testleri de nedir birer? Dolaylıdır arkadaşlar. <clears throat> Yani basitçe şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani baktığımda bir kişiyi gördüğümde o iyi, o kötü, onun kişiliği şöyle böyle diyebilir miyim? Mutlaka bir test kullanmam lazım. Testlerin hepsi arkadaşlar nedir? Dolaylıdır. Arkadaş sayısının belirlenmesi. Bakın arkadaş sayısının belirlenmesi bu bir dursun. Öğrenci yeteneğinin belirlenmesi arkadaşlar. Yetenek, ilgi, yetenek yine nedir? Dolaylıdır arkadaşlar. Ama arkadaş sayısının belirlenmesi arkadaşlar kesinlikle doğrudandır. Ne demek hocam doğrudandır? Şöyle mesela dedim ki onun 10 tane arkadaşı var. Sil bunu arkadaşlar. 0 tane arkadaşı var. 0 burada gerçek mi? Gerçek. Ne demek arkadaşlar? Onun hiç arkadaşı yok demek. Dolayısıyla arkadaşlar gerçek sıfır nedir? Doğrudandır. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da ne? Doğrudan olmuş oluyor. Ya da şöyle düşünün. Onun kaç tane arkadaşı var? Sayabilirsiniz değil mi? 1, 2, 3 diye sayabilirsiniz. Sayma işlemleri de neydi? Doğrudandı. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Hemen farklı bir soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Öyle sorularımız elimizden geldiğince fazla fazla çözelim. Evet, şimdi bu sorumuzda da arkadaşlar bize demiş ki aşağıdaki ölçme işlemlerinin hangisinde mutlak sıfır kullanılmıştır demiş. Mutlak sıfır. Arkadaşlar mutlak sıfır neydi? Gerçek sıfırdı. Doğal sıfırdı arkadaşlar. Gamze okulun mezuniyet gecesinde giymek için sıfır beden aldı. Arkadaşlar sıfır beden, sıfırı silersem ben yerine normal matematikteki sıfırı koyarsam arkadaşlar sıfır beden elbise şu mu demek arkadaşlar? Yani o kişi hiç yok demek mi? Hayır. Yani sıfır beden demek zayıf demek. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki sıfır nedir? Tanımlanmış sıfırdır arkadaşlar. Tanımlanmış, yani bu değil. Devam ediyorum. Matematik dersinde Hasan'ın Z puanı arkadaşlar artı 3. Arkadaşlar ZT puanları türetilmiştir. Türetilmiş ölçmedir. Dolayısıyla türetilmiş ölçmede yine ben arkadaşlar gerçek sıfır kullanamam arkadaşlar. Bu da gitti. Evet. Galatasaray tribünlerinde her maç arkadaşlar her maç 40.000 seyirci gelmekteymiş. Yani düşünün her maça 40.000. Şimdi bu dursun arkadaşlar. Murat'ın 2010 yılında askere gitti demesi arkadaşlar miladi takvimin hepsi şeydir. Tanımlanmıştır. Hepsi miladi takvimin hepsi tanımlanmıştır. Bu da değildir arkadaşlar. Afyon'un hava sıcaklığı arkadaşlar Ocak ayında 10 santigrat dereceye çıktı demiş. Zaten sıcaklıklar neydi? Gerçek değil, tanımlanmış sıfırdı arkadaşlar. Tanımlanmış Sıfırdı, itibari sıfırdı. Bu da değil. Ama Galatasaray tribünlerine her maç 40 bin seyirci gelmektedir arkadaşlar. Her maçta. Şimdi şöyle düşünün. Sıfır koyalım arkadaşlar yerine. Galatasaray maçlarına 40 değil de 0 seyirci gelmektedir. Ne demek? Aslında hiç seyirci gelmemesi demektir. Böyle yani yokluğu arkadaşlar ifade eder. Dolayısıyla bunun cevabı ne olmuş oldu arkadaşlar? Ceyhan olmuş oldu. Çünkü mutlak sıfırda arkadaşlar yokluk, hiçlik anlamı kullanılır. Diğerlerinde ise tanımlanmış itibari, izafi sıfır kullanılmış arkadaşlar. Hemen farklı bir soruyla devam ediyorum. Evet. Aşağıdaki değişkenlerden hangisi dolaylı ölçülür demiş arkadaşlar. Dolaylı ölçülür. Dolaylı da neydi arkadaşlar? Şimdi doğrudan da aynı özellik farklı, yani benzer bir özellikle karşılaştırılması gerekirken dolaylı da bir özellik farklı nitelikteki bir özellikle karşılaştırılması lazım. Veya arkadaşlar bir test, bir araç kullanılması lazım. Otoparktaki araba sayısı nedir arkadaşlar? Sayarak ben bunu bulabilirim değil mi? Sayarak buluyorsam arkadaşlar bu nedir? Doğrudandır. Dolaylı değildir arkadaşlar. Bir kapının uzunluğu. Arkadaşlar uzunlukların hepsi neydi? Bakın boy uzunluğu, kapının uzunluğu, bunlar da doğrudandı. Kitaptaki sayfa sayısı arkadaşlar sayarak kitapta kaç sayfa olduğunu bulurum. Bu da nedir? Doğrudandır. Tabaktaki elma sayısı tek tek sayarım arkadaşlar. Bakın hep sayma işlemi var, gördünüz mü? Bu da nedir? Doğrudandır. Ama bir kişinin derse karşı ilgisi, tutumu arkadaşlar bunu asla bilemem. Dolayısıyla arkadaşlar ilgi tutum dersleri kesinlikle dolaylıdır. Cevabımız nedir? Edirne'dir arkadaşlar. Şimdi hemen şu yeni devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri doğrudan ölçmedir? Doğrudan ölçme arkadaşlar. Bakalım hemen, bir ağacın boyunun gölgesinden yararlanarak arkadaşlar oransal işlem arkadaşlar, oransal işlemin hepsine türetilmiş ölçme, türetilmiş. Dolayısıyla yazayım yine, türetilmiş ölçmedir. Dolayısıyla arkadaşlar bir değil cevabımız doğrudan diyor. Ceyhan gitti. Yürüme durumunu gözlemleyerek sürücülerin kanındaki alkol düzeylerinin belirlenmesi. Arkadaşlar bakın, Burada da yine bir test var değil mi? Nasıl bir test var? Yürüme düzeyine göre alkol var veya yok ölçeği arkadaşlar uygulanıyor. Var veya yok. Dolayısıyla bir test kullanılıyor arkadaşlar. Bu test arkadaşlar bize kesinlikle doğrudan olmadığını gösterir. Dolaylıdır. Evet, öğrencilerin mesleki ilgilerinin ilgi envanterleri, ilgi, tutum, yetenek, bakın aklınıza ne gelirse sayabilirsiniz. Hepsi nedir? Dolaylıdır. Bu da değildir. Bir öğrencinin geçtiği ders sayısının belirlenmesi. 2 tane geçti. Ahmet dersten 3 tane geçti. Mehmet dersten 5 tane geçti. Direkt yapabildiğim işlem mi? Evet, o zaman benim cevabım nedir? Bursa'dır arkadaşlar. Hemen farklı bir soruyla devam ediyorum. Evet. Aşağıda verilen ölçme ifadelerinden hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. Gelin hemen bakalım. Küpün hacmini hesaplama. Küpün hacmini hesaplama türetilmiş ölçmedir arkadaşlar. Türetilmiş. Bunu böyle alalım. Doğru yanıtlanan soru sayısını belirleme, sayısını hesaplamak. Tamam, bu dursun bir ama. Nüfus yoğunluğu arkadaşlar bir öyle bir tane hesaplamayla olmaz. Birden fazla bağıntıyla hesaplanacağı için bu da türetilmiş ölçme. T yazayım. Bir sıvının öz kütlesini hesaplamak, öz kütle de hesaplamak türetilmiştir arkadaşlar. Unutmayın. Madde varyansını hesaplamak, madde varyansını hesaplamamız için arkadaşlar birden fazla formül kullanmamız lazım. Yani birden fazla bağıntı kullanmamız lazım. Dolayısıyla bu dördü nedir? Türetilmiştir. Gelelim o zaman doğru yanıtlanan soru sayısını belirlemek arkadaşlar doğrudandır. Çünkü testte mesela deneme yaptığınızda kaç tane doğru kaç tane yanlış yaptığınızı belirlemek aslında sayaraktır. Bu da nedir? Doğrudan ölçmeye örnektir arkadaşlar. Hemen farklı bir soruyla devam ediyorum. Evet. Demiş ki yukarıdaki verilenlerden hangisi doğrudan ölçülebilir? Doğrudan. Yemekhanede yemek almak için bekleyen müşteri sayısı. Bakın sayarım, 10 tane müşteri var, 20 tane müşteri var. Bakın doğrudan sayabildiğim için bir defa benim şıklarımda ne olacak? 1 olacak arkadaşlar. Arabanın bagajında taşınan malzemenin kütlesi. Arkadaşlar kütle doğrudan değildir. Bunu siliyorum hemen. Bu A ve E gitti. Kütle nedir arkadaşlar? Türetilmiş ölçmedir. Birden fazla yapılan ölçme çeşididir. Bu arkadaşlar 2 gitti. Cevabımız Bursa ama diğerlerine de bakalım.
Bir kitapçıda ay boyunca satılan kitap sayısı 10 tane satıldı, 30 tane satıldı. Bakın sayarak bunu bulabilirim arkadaşlar. Dolayısıyla bu da nedir? Doğrudandır. Gelelim lise öğrencilerinin iç denetim düzeyi. Arkadaşlar iç denetim düzeyi bildiğiniz aslında ilgi, yetenek gibi detaylı bir testle yapılması gereken bir özellik arkadaşlar. Zaten bu da değil. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu arkadaşlar. Yani cevap ne oldu? Bursa oldu arkadaşlar. Hemen farklı bir soruyla devam ediyorum arkadaşım. Evet. Bu ifadeye göre ilk insanların ölçme araçlarını geliştirmeden önce en çok hangi ölçme türünden yararlanıyor diye arkadaşlar bir soru sormuş. İlk insanlar ölçme araçlarını geliştirmeden önce de ölçme yapabiliyorlardı. Tabii ki yaparlar. Neyle yapacaklar başka türlü? Bu ölçmelerde daha çok karşılaştırmalarla ölçüm yapılırdı. Yani ne demek? Bir mızrağın uzunluğunu belirleyecekse yanına bir uzunluk, başka bir uzunluk koyar. Arkadaşlar bakın zaten ağırlığı ağırlıkla, uzunluğu uzunlukla belirliyorsam arkadaşlar, yani ölçeceğim özelliğiyle karşılayacağım özellik birbirine nitelik olarak benziyorsa bunun adı ne dedik arkadaşlar? Doğrudan dedik arkadaşlar. Doğrudan, yani benim cevabım ne? Ceyhan arkadaşlar. Aynı özellikleri ölçüyorsam doğrudandır arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Hemen şimdi ne yapalım? Son sorumuza, son mu bakayım? Evet, son sorumuza da bakalım. Sonrasında soru çözüm videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet. Demiş ki öğretmenin yaptığı ölçmenin türü aşağıdakilerden hangisidir? Bir kimya öğretmeni turnusol kağıdı ile çözeltilerin türünü tespit etmek için iki ayrı kavanozdaki iki farklı çözeltiyi turnusol kağıdına batırmış. Çözeltinin birisi kırmızıyı, diğerisi maviyi dönüştürmüştür. Böylelikle öğretmen kırmızıya dönüşen çözeltinin mavi asit, maviye dönüşen çözeltinin baz olduğunu belirtmiştir. Arkadaşlar bakın soru aslında çok basit bir soru ama bilerek okudum bu soruyu. Niye hocam? Bakın soruda verilen hikaye önemli değil arkadaşlar. Önemli olan sorunun bazı böyle kök kelimeleri var. Yani yakalamanız gereken kelimeler var. Bunları aldığımda zaten soruyu çözmüş olacağım. Şimdi nerede hocam peki bu önemli kelimeler? Demiş ki arkadaşlar turnusol kağıdı, turnusol Kağıdı ile, bakın bir kağıt ile turnusol kağıt, o kendine münhasır bir kağıt. Çözeltinin türü. Bakın çözeltinin türü. Arkadaşlar bakın ben neyi hesaplıyorum? Turnusol kağıdıyla çözelti türü. Yani A özelliğini farklı bir B özelliğiyle keşfediyorum arkadaşlar. Yani A özelliği farklı, B özelliği farklı. İki farklı arkadaşlar durum arasında karşılaştırma yapıyorsam bunun adı nedir? Dolaylıdır arkadaşlar. Dolaylı şunun gibi düşünün. Hatırlayın derste ne demiştim? Bir kantar düşünün değil mi? Kantar şurada, kantarın başı olsun. Şurası da ne olsun arkadaşlar? Şöyle yayı olsun. Ben bunun ucuna bir tane ağırlık taktığımda bakın ağırlık takıyorum. Ağırlık aşağı çektiğinde arkadaşlar yay ne olacak? Genleşecek değil mi? Genleşecek. Bu genleşmenin uzunluğuna göre ben ne yapıyorum? Ağırlığı tespit etmeye çalışıyorum. Yani ağırlık farklı bir nitelik. Arkadaşlar telin genleşmesi farklı bir özellik yani. İki farklı özelliği arkadaşlar ben karşılaştırma yapıyorsam, ona göre bir ölçme işlemi yapıyorsam bunun cevabı kesinlikle dolaylı ölçmedir. Bunu daha önceden söylemiştim. Yine aklınızda olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Derslerinizde sizlere başarılar diliyorum. Çözemediğiniz soruları bize WhatsApp'tan, Instagram'dan veya YouTube kanalımızın altında yorum yaparak ulaştırabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.